Sizce dünyanın en güçlü organik maddesi nedir? Fillerin dev dişleri mi? Yoksa kalbi küçük bir araba büyüklüğünde olan mavi balinaların dev kasları mı? Ya da neredeyse bir araba kadar hızlı koşabilen çitanın kemikleri mi? Aslında doğru cevap bunların hiçbiri. Bu konuda şampiyonluk çok daha mütevazı bir canlıda. İpucu vereceğim. Bu canlı denizde yaşıyor ve her çocuk sahilde bu canlılarla mutlaka rastlamıştır. Evet, sanırım tahmininiz doğru. O halde izleyelim.
Bugüne kadar bilim dünyasında örümcek ipinin en güçlü biyolojik materyal olduğu kabul görmüştü. Ancak İngiliz bilim insanları deniz minaresinin minik dişlerinin örümcek ipinden beş kat daha fazla mukavemet gücüne sahip olduğunu keşfettiler. Deniz minareleri bu süper güçlü dişlerini kullanarak deniz kenarındaki kayalara tutunup oradaki yosunları dişleriyle kazırlar. Ve bazen kaya parçaları da kopardıkları olur. Deniz minarelerinin dişleri bir protein yapısı olan demir dolgulu gotit nanoliflerinden meydana geliyor. Bu yapı insan saçından yüz kat daha ince ama üç ila altı nokta beş gigapascal gerilime dayanabiliyor.
Peki bu rakamlar neyi ifade ediyor? Bir spagettinin bir arabayı kaldırabileceğini düşünün. İşte deniz minaresinin dişleri bu kadar güçlü. Deniz minaresinin dişleri bin üç yüz altmış kilogram ağırlık kaldırabilecek güçte. Evet, canlıların yaratılışındaki harikalıkları öğrendikçe düşünce ufkumuz biraz daha genişliyor. Allah'ı ve onun yarattıklarını daha iyi takdir edebiliyoruz. Bilim bize her geçen gün Allah'a daha da yakınlaştırıyor.